Evet hocam, yeni kartlar gelmiş. Hemen oynayalım, hemen oynayalım hocam. Desteğe daha yeni ekledim. Bir sürü bir şeyim yok. Şamatacı ev sahibi. Yeni gelen kartlardan biri. <clears throat> Kutlu diye bir tesir gelmiş. Her bir birim ölüyor. Ondan sonra saldıran ilk birim artı bir sıfır kazanıyor. Çok ilginç bir kart. İki tane garip grup mu çağırıyoruz? Başka ne var? Resmi davet var. Ne hepsini al. Elinde boyun dönmüş olan iki dost takipçinin kopyalı oluşur. Ve elimizde oluşuyor. Ama anlık büyümüş. Son nefes garip grup oluşuyor. Önemli olan galiba bunları pat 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 öldürüp öldürüp bam güm saldırmak. Güvenimiz var. Yıldız muhafızı güven. Ya vay oğlum, LoL'de yok lan bu kostüm. Güzelmiş ama LoL'e gelse tutar yalnız. Bir şey değil mi? Animasyon falan da mı var acaba? <clears throat> Ebedi dansçılar. Para etmedi lan. Ebedi dansçılar olmayan en güçlü ölü dost birim güç değeri benimkiyle eşit ya da daha az olan saldıran ve hayali bir kopyası dirilir. En güçlü ölü dost birim. <clears throat> Şampiyonlar dahil mi? <clears throat> Şampiyon dahil mi acaba? Onu çok merak ettim. Yüklen bakayım he. Olay şu. Büyük meydanı buluyoruz. Üçüncü turu oynuyoruz. Sonrası bam güm saldırıyoruz, bu kadar. Quinn zaten. Quinn var. Öncü. Quinn'de ilk saldırımız vakit artı 1-0 alıyor bunlar sayesinde. Kutlu falan sayesinde. Yani çok da şey değil yani öyle. Anlatmalık bir yanı yok. İlk maça bir geçelim. Bu arada desteği ilk defa oynuyorum ha. Öyle şey değil. Yine 3 saat pratik yapmadım. Bu dursun. Büyük meydan önemli ya. Büyük meydan oynamalıyız zaten. Adamın Azile Zerat'ını da öldürebilir oluruz. Bu şekilde. Azile Zerat'a karşı bakalım ne yapacağız. Adamın yer kartı yok edicisi vardır. Yok eder mi ki hemen? 1, 3, 4 saldırı hakkı bana geliyor. Yer kartı oynadıktan sonra. Bunun güven ineriz. Biraz fazla büyük meydan çekiyoruz ya. 3 tane mi vardı istedi? 3 tane varmış.
Hadi oldu. Dikkatli ol.
Of. Nerede oğlum benim bir manlık kartım ya? Güzel. O bak bu çok iyi işte. Bak bu çok iyi işte.
Sessiz ol.
Ne oldu lan? <clears throat> Şunda saldır yani. Ne değişecekti saldırmazsan. Kutlulardan güç alacağız. Artı 2.
Keşke beni görebilseydi.
Bu neymiş? Güven iğneye iplik geçirmek. <laughs> Ne ya bu ne biçim Türkçe? Bir dost birimi öldürerek bir düşmana kartın güç değeri kadar hasar verirsin. Bir dost birimi öldürerek bir düşmana kartın güç değeri kadar hasar verirsin. Ha, bunlarla 3 manlık versiyonu. Ben şimdi Xerath oynayacağım belli işte.
Kutlu zamanlarda yaşıyoruz.
İyi oynamasan da ben ne yapayım?
Demasyalılar kolay lokma değil.
Ah, herkesin kavalyesi mi var?
Herkesin nesi var? Kolyesi mi?
İmparatorum, şehrimiz için neler planladınız?
Hiçbir fani şehrinin görmediği şeyler. Nifakçı!
Bu şekilde Azir'ini öldürebiliyor. Şununla. <clears throat>
İmparatorun Döndü Shurima.
Şehrimiz de biz de hizmetinizdeyiz.
Korkmuyorum.
Büyük bir hasar. <laughs> Oh yeah. Abi bir dakika lan, bu hızlı büyümüş. Güvenimi niye öldürüyor lan?
Dikiş ruhun yaması.
Başına dikkat.
Emir verildi.
Ucundan alayım. Kısa kes ama.
Hedefim sensin.
Level atlar mı lan bu?
Lanetli define.
Onurlu fedakarlık.
Bana kataklizm lazım ya.
Bugün gördüklerinizi herkese anlatın.
Ne saadet.
Oha, şampiyon da diriliyor. <laughs> Oha, çok iyi lan.
Huzurumuzu bozdun.
Ah, kataklizm olsaydı.
Dayan!
Bu muazzam gücü boşa harcamayacağım.
Harcamayacağım mi dedi o? Bana mı öyle geldi? Oğlum bu ne ya? Sıkıldım. Ne oluyor? Dost birim kutlu olarak güç kazandığında ben de kazanırım. Sahip olduğum her iki güç için rakibin Nexus'a bir kez. Bunun şeyden farkı ne? Bu dümdüz 2 veriyor. Bu sahip olduğu her güç için bir tane daha veriyor.
Vakit geldi.
Gördüklerimizi görmezler.
İmparatorunuzun emri. Bugünü unutmayın. Yüksel. İmparatorunuzun emri.
Ve Nexus'a vurmanın bir faydası yok ki senin.
Bizi gösterelim Belir. Kanadın hızlı, pençen keskin olsun.
Yani bir hazır daha çekti. O sıkıntı da. Ne yapayım?
Gibi avlanacaklar.
Yani.
Adalet kanatlanıyor. Kanadın hızlı, pençen keskin olsun.
Uzak dur.
Buradan zaten can çalacağım bir sürü. Ölmemesi lazım. Ölebilir ama.
Öleceksin.
Hanımefendi Vice mi istiyor? Tam sizlik parçam var.
Dansı çok sevdiğimi nereden bildiniz?
Aa, nereden bildik?
Aletlerimi alayım.
Bir dakika ben bunu niye çekiyorum?
Kendimizi gösterelim Valor.
Yüksel. Vakit geldi.
Queen ölsün mü?
Çekilebilirsin.
Hadi lan. Nerede benim saldırı kartlarım?
Dünyayı kendi suretimde şekillendireceğim.
Oh be. Saldırı kartları çekemedik ya. Sinir oldum.
Her anı birbirinden güzeldi.
Diğer maça geçelim. Donmuş köleler. Şu dursun mu ya? Durmasa mı? Tek güzel yan. Vaat edilen gelecek miydi lan? Neydi o kartın adı? 16 mana olması. Ya şimdiden 5 tur kaldı bile abi. Ben ne yapayım bunu ya?
Dünyayı buzla kaplayacağım.
Şunu oynasaydım şuna saldırmazdı da. Diğer tur bunu rakip çekmek istiyorum ama. Rakip çekmek gerekiyor.
Gene mi internetim gitti? Adamı durduk yere sövmeyeyim. Ha, tamam. Söveceğim bir şey. O zaman sardı. <laughs> Artık sövme vakti gelmiş.
Bu kutlamanın özü biziz.
Ne o? Ha, dursun bu. 5'e 2. 3 mana 5'e 2. Ölünce de bir tane garip grup çıkarıyor. Elimde oluşuyor ama. Ama hayali oluşuyor. Bu garip değil mi? Ha bu garip. Ha tamam. Ben bu ikisini aynı sanıyorum. Şamatacıymış bu garip olan. Var lan garipler harbi ha. Ölüyorlar.
Gece yarısı cümbüşüne hoş geldiniz.
Tutkuyla.
Bu birimi öldürmem lazım ya.
Sonrakine geçelim.
Artı 2-0 basıyoruz. Nasıl öldüreceğim ben bu trolleri? Şimdi adam bir yer kartı oynasa hızlandırıcı. 8 kafama yiyeceğim. Ya da o 4 ile 5'lik 5 manalık kartı oynarsa diğer tur bir sürü gene 2 tane daha çıkacak. Ama eğer onları öldürmeye başarırsam bir şekilde rahatlarız. Parlak gelecek. Türkçesi olmuş.
Kimse hedefimle arama giremez. Tek yürek, tek hedef. Destek çağırmasınlar.
Bunu güçlendirelim.
İki turu ilerletirsin. Parlak gelecek oynamasaydı hayatım daha güzel olacak. Şimdi öldürmem gereken 3 troll var. Ve level atlamış bir Lissandra var.
Sen hala sallan.
Hanımımın çağrısına itaat ederim.
Onlar unuttu ama sen unutamazsın.
Keşke beni görebilseydi.
Yok olamam.
Nasıl alırım lan?
Aletlerimi alayım.
Birini bulacağım.
Keşfe çıkıyorum.
Zalim dünya. Hizmet et.
Umarım yanlış bir şey yapmamışımdır. Adamın elinde iki tane böyle her tarafa bir vuran kartı varsa hap yuttum. Ha. Level atlıyor güven.
Kolcular ileri!
Bu muazzam gücü boşa harcamayacağım.
Harcamayacağım ay sevmedim. Tabii başkaları seviyordur da ben sevmiyorum. Kostümde ses değişiyor mu acaba? Ses değişiyorsa alınır. Ne oluyor? Parti yaparken sistem dövüşüyorlar.
Ne kadar da içli bir ezgi.
Direkt saldırsam olmaz ki.
Bebeği yakalamak isteyen kötü adama ne olmuş duydun mu? Mahvolmuş.
<laughs> Espri yeni anladım. <laughs> Mahvolmuş.
Koruyacağım.
Of.
Keklik gibi avlanacaklar. İşimiz daha bitmedi.
Tamam, kaybettim.
Keşfe çık, hedefte kal. Valor neredeyse zafer oradadır. Valor gel.
Çok ne kadar uzun sürüyor bu oyunlar. Niye böyle? Hadi diğer maça geçelim. Ya da vazgeçtim. Diğer maça geçmeyelim. Zaten 26-27 dakika mı ne olmuş? O yüzden çok da o maçı uzatmaya gerek yok. Zaten iki tane hayvan gibi maç yaptım. Hop, üçüncüyü oynayacaktım da dedim şimdi kaybedersem uzun sürüyor. <laughs> Kaybetmek çok istemedim. Artık bir dahakine. Qiyana falan çeksek tam oyun sonu kartı ha. Zaten bir tane var da. Şu ebedi dansçılar çok güçlü bu arada. Acayip deli dehşet bir şey. Çünkü güven de geliyor bu kart sayesinde. 3-6 ama canı 6 yani. İlk saldıran birim bu olursa 6'ya 6'yı 10'a 6 bile yaparsın yani. Gwen zaten ilk saldırmasına gerek yok. Direkt diğer kutlunun güç değerini alıyor zaten. Sislerin şey çok güzel. Müzik başlasın. Çok iyi ha. Bunun sayesinde savundum yani oyunu. Afet gelmedi. Kataklizm deyip durduğum şey. Onun harici. Deste iyiydi ha, bir şey diyeyim mi? Deste güzel. Mis. Mogwai sağ olsun. Bugünlük bu kadar. Zaten altı kalkan bir tane varmış bu arada. Yani adam da zaten buna da hükümsüzlük ayını attı. Neyse bugünlük bu kadar. Videoyu beğenip abone olun. Bay bay.